Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Ben Ahmet Hocan. Seninle birlikte Krallar Karması T Y T fizik denemelerini çözeceğiz. Şimdi eğer hazırsan birinci denemenin birinci sorusuyla birlikte hemen başlayalım. Diyor ki birinci sorumuzda bilimsel araştırma merkezleri teknolojik gelişmelere ışık tutacak, birçok sistemin geliştirilmesine yardımcı olur. Evet, gayet güzel. Peki bu bilimsel sistem faaliyetleri arasında yer alan bilimsel araştırma merkezi hangisidir? Şimdi bakalım, bakalım faaliyetler arasında ne var? İnsansız sistemler varmış. Elektronik harp. Yani bu biraz savaşla alakalı sanki. Güvenlik sistemleri. Evet, kesinlikle askeri haberleşme diyor. Benim aklıma gelen direkt Aselsan. Ama istersen hepsine tek tek bakalım. TÜBİTAK, Türkiye Bilimsel, değil mi? Araştırma Kurumu. Bilimsel araştırma zaten bilimsel yarış, yarışmalar, liseler arası, ortaokullar arası ve birçok alanda bilimsel yarışmaların düzenlendiği TÜBİTAK zaten biliyorsun çok geniş bir dağılıma da sahip ama bilimsel genellikle e, çalışmalar gerçekleştiriyor. TAEK açılımını biliyorsun, Türkiye Atom Enerji Kurumu. Yani daha çok e, ele, şeyler atom enerjisiyle ilgili, yani nükleer tepkimelerle ilgili, bunlarla ilgili Türkiye'deki rezervleri, onlarla ilgili çalışmaları. NASA zaten biliyorsun Amerika'da kurulu olan uzay araştırmaları bilim merkezlerinden bir tanesi. T O A nerede kurulu? Avrupa'da. Merkezi Fransa'da, yine Ay, dünya ve uzayla ilgili çalışmaları yönetiyor. Tabii ki de buradaki en önemli ifade Aselsan, askeri silah sanayi sistemleri olarak ifade edilen bir kurum. Türkiye'de yer alan. Peki devam edelim ikinci soruda. İkinci soruya diyor ki sürtünme kuvvetinin sabit F S olduğu yatay düzlemde ve sıfır hızla hareket eden cisme hareketi doğrultusunda sabit bir F kuvveti etki etmektedir. Yani sanki şöyle bir sistemimiz var. Bu sistem içerisinde hareket eden bir cismimiz var. Bu cismi şöyle çizmek istiyorum sevgili arkadaşım. Şöyle bir kutu, bir tarafa doğru hareket ettireceğiz bunu. Tamam, iyi, güzel. Sabit F kuvveti etki etmektedir. Cismin hız zaman grafiği şekildeki gibi olduğuna göre. Evet, bir de cismin bir hız zaman grafiği görüyorum. Başlangıçta bir ve sıfır hızıyla hareket halinde olan bu cisim giderek ne yapıyor? Yavaşlıyor sürtünmeli bir sistemde. Ee, yargılardan hangileri doğru olabilir? F kuvveti hareket yönünde ise yavaşlaması gerekiyor. Burada giderek yavaşlayacak ve zaten biliyorsun ki cismimiz herhangi bir noktaya geldiğinde T anında hızının sıfır olduğunu söylüyoruz. Şöyle bir noktada da durduğunu rahatlıkla söyleyebilirsin. Şimdi cisim bu arada yavaşlamak için kesinlikle hareketine zıt yönde bir net kuvvet etki etmesi gerekiyor. Burayı biliyoruz. F kuvveti hareket yönünde ise F S, F S büyüktür F. E şimdi hareket yönünün bu şekilde olduğunu bildiğim için söylüyorum bak bunu, başka bir şey için değil. Hareket yönü sağa doğru gittiği için, yani kayarak öteleme hareketi yaptığı için kesinlikle cisme etki eden sürtünme kuvvetim onun hareketine zıt yönde olacak ama kayarak öteleme hareketi yaptığı için. Bak, Çok ayrı bir şey var. Dikkat et. Peki şimdi cisme etki eden kuvvetin, cisme etki eden F kuvvetinin ne tarafa doğru olduğunu düşünelim. Cismin hareketine aynı yönde olduğunu düşünelim. Hareket yönünde ise. E bu durumda net kuvvetin hareketi yavaşlatıp onu durdurması gerektiği için net kuvvetin harekete zıt yönde olması lazım. Kesinlikle F sürtünme daha büyük olmalı. Doğru. Olabilir değil. Kesinlikle doğru. Eğer böyleyse. F kuvveti harekete zıt yönde ise F eşittir F S. Şimdi F kuvvetinin harekete zıt yönde olduğunu düşünelim. O halde şuradaki kuvveti buradan siliyorum sevgili arkadaşım. Hop, ve tekrar harekete zıt yönde olduğu için ters yönde bir kuvvet çiziyorum. E, bu ters yönde çizdiğim kuvvetle benim şu anda uyguladığım sürtünme kuvveti aynı büyüklükte olabilir. Bunun hiçbir sakıncası yok. Gayet doğru bir ifade. F kuvveti harekete zıt yönde ise F S büyüktür F. İşte o yüzden zaten olabilir ifadesini kullanıyor. Tamam, birinci ifade kesinlikle doğru ama iki ve üçte F kuvveti harekete zıt yönde ise F S F'ten büyük de olabilir, küçük de olabilir, büyük, her, her türlü eşit de olabilir. Sonuç itibariyle net kuvvet harekete zıt yönde olduğu için bu da doğru olur. Cevap ne olur bu durumda? E seçeneği olur. Peki gelelim üçüncü soruya. Diyor ki sıcaklıkları ve öz ısıları farklı eşit kütleli iki cisim ısıca yalıtılmış bir ortama konuluyor. Isıca yalıtılmış bir ortamımız var. Cisimlerin kütleleri eşit olduğu sorularda vermiş. Yalnız sıcaklıklar farklı. Birinin sıcaklığına T X diyorum, ötekinin sıcaklığına T Y diyorum. Şimdi diyor ki cisimler ısıl dengeye ulaştıklarında ifadelerden hangileri doğru olur? Kütlelerin farklı olduğunu biliyoruz. Öz ısıları farklı olduğunu biliyoruz. Değil mi? Isıca atılmış, dengeye ulaştıkları sıcaklıkları ve öz ısıları farklı. Evet. Öz ısılarını da istersen şöyle yazalım. C X ve C Y şeklinde yazalım. İki madde. Ama kütleler eşit. Öz ısısı büyük olanın olanın sıcaklığı büyük olur. Şimdi bir kere öz ısının sıcaklığıyla hiçbir alakası yok. Öz ısı büyük bir madde düşünelim. Su. Öz ısı küçük bir madde düşünelim. Civa. E bunların sıcaklıklarının öz ısılarıyla hiç alakası yok. Ama ısıl dengeye ulaştıklarında diyor. Zaten ısıl dengeye ulaştıklarında bizim için önemli olan ifade ne? Sıcaklıklarının <clears throat> kesinlikle eşit olması. Isıl denge. O halde ne diyoruz? Sıcaklıklar ne? Eşit diyoruz sevgili arkadaşım. Peki devam ediyorum. Öz ısısı küçük olanın sıcaklık değişimi daha büyüktür. İşte bunu ifade etmek için basit bir denklem kullanalım hemen. Diyoruz ki Q eşittir M çarpı C çarpı delta T. Şimdi e, buradaki kütleler zaten aynı. Öz ısısı küçük olan maddenin ısı sığası da küçük olduğu için tabii ki de alınan ısı verilen ısıya eşit. Sonuçta cisimler arasında ısıca yalıtılmış bir ortamda ısı alışverişi gerçekleşiyor. O zaman Q alınan Q verilene eşit olduğu için öz ısısı küçük olan sıcaklık değişimi daha büyük olacak.
Isı sahası büyük olan maddenin ısısı fazladır. Bir kere olan işte büyük maddenin ısısı. Maddelerin ısısı ile ilgili kavramlar biliyorsun zaten yanlış. Cisimlerin son ısıları, aman Allah'ım bu ifade de gitti. Cisimlerin son ısısı diye bir şeyden bahsedemem. Ama cisimlerin son sıcaklıkları eşittir ifadesi kesin doğru. Isıl denge dediğim anda zaten ortamda son sıcaklıklar eşitti. Cevap şıkları arasından arayalım iki ve beş. O halde doğru cevabımız C seçeneği olacak. Peki dördüncü soru. Diyor ki uzaktan etkime kavramına Michael Faraday şöyle bir açıklama getirmiştir. Çevresinde başka bir cisim olsun ya da olmasın, elektriksel yüklü cisim bir alan oluşturarak çevresine yayılıyormuş. Güzel. Yerleştiren ikinci cismi etkiliyormuş. Bu ilginç açıklama günümüze kadar geliştirerek derin bir içeriğe kavuşmuş ve elektrik yüklü cisimlerin de çevresinde iki etki alanı. Elektrik yüklü bir cismin çevresinde oluşturduğu etki alanı sen bence çok iyi biliyorsun zaten. Basit bir şekilde şöyle düşünelim. Pozitif ya da negatif yüklü nasıl istiyorsan. Örneğin pozitif yüklü bir cisimse bunun etrafında oluşturduğu elektrik alan burada biraz daha büyüktür. İşte buradan uzaklaştıkça biraz daha küçülür. İşte buradan uzaklaştıkça biraz daha küçülür. Bu elektriksel bir alandır. Bu alanı biliyorsun zaten. T Y T müfredatımızda kendisi mevcut olan bir alan. Elektrik alan olarak ya da elektriksel alan olarak ifade edilebilir. Bu durumda fazla gevelemeden hemen ne yapıyorum? C seçeneğini işaretliyorum. Peki beşinci soru. Ne diyor? Özdeş lamba. İç direnci önemsiz özdeş K L üreteçleriyle kurulmuş devrede S anahtarı açıkken X Y lambaları ışık vermektedir. Tabi gayet doğru. E buradan bir akım çıkacak sevgili arkadaşım. Bu akım devreyi dolanacak ve X Y lambaları aynı parlaklıkta ışık verecek. Çünkü üstlerinden eşit miktarda akım geçecek. S anahtarı kapatılırsa, sanırım şuradaki anahtarı kapatıyor. Ben onu kırmızıyla kapatayım. İşler karışacak. Anahtarı kapattığımız zaman şurada işler uçlar arasında bir e, direnç ya da lamba olmayan bir neyimiz var? Pilimiz var. Özdeş bir pil K ile L ama K'nin yanında da bir lamba var. Şimdi tabii burada hemen düşünmemiz gereken ne? Potansiyel fark. Yani paralel devrelerde potansiyellerin eşit olması gerekiyor. Özellikle aynı noktalar arasında. Mesela şuradaki bir noktanın potansiyeliyle buradaki noktanın potansiyel farkını alırsan aynı şekilde şu iki nokta arasındaki potansiyel fark, bu da o iki nokta arasındaki potansiyel farka eşit olması gerekiyor. Bunun çözümü için biliyorsun ne diyeceğiz? Yargılardan hangileri doğrudur? X lambasının ışık şiddeti değişmez. Şimdi ilk etapta şunu düşünelim. X lambasının ışık şiddeti diyor. İlk etapta lambaların birbirine seri olduğunu biliyorsun. Şöyle yaparsam eğer devre biraz daha güzel anlaşılır diye düşünüyorum. İlk etapta şu X ve Y lambaları birbirine seri ise onu biraz daha basit çizeyim. Aslında görmemiz gereken ilk devremizin halini düşün. Şöyle ve şöyle lambaları bu şekilde çizeyim. Şuraya da üreticimi çizeyim. Gayet güzel olur. Bak şimdi izle. Bunların hepsini birleştireceğim ve çok da güzel bir devre haline getireceğiz. İlk halini, devrenin ilk halini düşün. Şöyle. Heh, şimdi diyoruz ki şurada üreticimiz var. Burası artı, burası eksi olsun. Şurada bir lambamız var.
Şöyle. Şurada bir lambamız var şöyle. Yani devremizin bu hali devremizin ilk hali. O zaman şöyle düşünürsek şuradaki üreticimizin potansiyeline V dersem eğer buradaki potansiyel V bölü ikiye V bölü iki şeklinde paylaşacak. Yani başlangıçta buna V bölü iki yazarsam buradaki potansiyelim de V bölü iki olur. Bu ilk hali. Şimdi anahtarı kapattığımda şuraya A noktası buraya B noktası dediğimi düşün. Eğer A noktası pilin eksi ucundaysa buradaki potansiyeli ne alabiliyordun? Sıfır potansiyel alabilirsin. Pilin voltajı V olduğuna göre şuranın voltajına V deriz. O zaman şuranın potansiyeli sıfır, buranın potansiyeli sıfır, buranın voltajı V, buranın voltajı V olacak. Dolayısıyla artık X lambası sıfır ile V arasında olduğu için potansiyeli V bölü ikiden V'ye yükseldi. Lambanın parlaklığı onun voltajı akımına bağlı olduğu için mesela parlaklıkla ilgili sevgili arkadaşım V kare bölü R'yi hatırlarsan voltajın artmasıyla birlikte X lambasının parlaklığının artacağını söyleyebilirim. Bu gitti. Güzel. Şimdi Y lambasının ışık şiddeti artar. Y lambasının voltajı V bölü iki idi. Şimdi şu iki nokta arasında şurada pil voltajımız V olduğuna göre şu arkadaşın voltajı artık ne olacak? sıfır olacak. Doğru mu? Dolayısıyla burada bir potansiyel farkı oluşmayacak. Çünkü pil voltajımız zaten V'ye kadar. O zaman Y lambasının parlaklığı, ışık şiddeti artar ifadesi yanlış. Ama Y lambasından akım geçmez. Artık buranın potansiyeli sıfır olduğu için Y lambasının üstünden geçen net akım sıfır olacaktır. Böyle böylece net akım geçmez, akım geçmez ifadesi e, ne olacak? Doğru bir ifade olacak. O yüzden de cevabımız C seçeneği olur sevgili arkadaşım. Şimdi devam ediyorum. dördüncü, beşinci soruyu mu çözmüştük en son? beş beş değil mi? Evet evet altı. Şimdi deprem dalgaları ile ilgili biliyorsun özellikle T Y T'de çıkabilecek ihtimallerden bir tanesi ama birçok arkadaşımız bu depremle ilgili çeşitli sıkıntılar yaşayabiliyor. Özellikle büyüklük, şiddet. Bakalım Krallar Karması bize burada ne hazırlamış? Depremin şiddeti odak noktasından uzaklaştıkça artar. Şimdi düşün. Deprem bir noktada gerçekleşecek. Burası depremin odak noktası ve depremin şiddeti, yani depremin yıkım etkisi oluştuğu noktadan odak noktasına uzaklaştıkça artacak. Mümkün değil. Azalır demesi gerekiyor. Gitti. Depremin büyüklüğü deprem sırasında ortaya çıkan enerjiyle doğru orantılıdır ve bu Richter ölçeğiyle ölçülen şeydir zaten. Yani orada deprem dalgalarının enerjisi. Peki bir deprem farklı yerlerde farklı büyüklüklerde olabilir ama farklı şiddette olamaz. Tamam. Deprem farklı yerlerde farklı büyüklüklerde olabilir ama aynı deprem mi tabii onu düşüneceğiz. O ama farklı şiddette olamaz. Ne demek farklı şiddette olamaz? Şimdi depremin büyüklüğü deprem sırasında o açığa çıkan enerji. Bak buna dikkat et. Büyüklük. Depremin ölçülebilen niceliği zaten. Richter ölçeğinde deniyorsun buna. Richter ölçeğinde zaten söylediğin, ifade ettiğin depremin büyüklüğü olarak ifade ediyorsun. Bir büyüklüğünde deprem, iki büyüklüğünde deprem, üç büyüklüğünde ve logaritmik olarak ifade ediliyor.
Peki bir de depremin neyi var? Şiddeti var sevgili arkadaşım. Depremin şiddeti dediğin ise canlı cansız ve çevreye, yani insanların Allah korusun ne kadar can kaybına sebep oldu, ne kadar mal kaybına sebep oldu ve bunların hepsi önemli işte. Şiddet çevreye verdiği zarar. Büyüklük ise açığa çıkan enerji. O zaman neden depremin büyüklükleri farklı yerlerde farklı şiddet etkileri ortaya çıkartmasın ki? Bu ifade olamaz dediği için yanlış diyorum. O zaman doğru seçeneğin B seçeneği olması gerekir. Peki devam edelim bir sonraki ve son sorumuzla. Camdan yapılmış prizmaya, prizmaya gelen tek renkli ışığın izlediği yol şekildeki gibidir. Güzel. Buna göre işlemlerden hangileri tek başına yapıldığında teta sapma açısı azalır. Bak gelen bir doğrultu var, ben burayı saptıracağım. Yani sapma açısının azalması için ne yaparsam ışık ne yapar diyor? Daha az kırılır diyor. Sorduğu şey tam olarak bu değil mi? Işığın frekansını azaltmak. Hemen hatırlayalım mı en çok kırılan ışığı? En çok kırılan ışığı bir düşük bakalım. Düşünün bakalım. En çok kırılan ışığı soruyorum sana. Evet doğru bildin, mor. En az kırılan ışın hangisiydi? Kesinlikle sevgili arkadaşım kırmızı. Ee, o halde mordan kırmızıya doğru bir gidişat vardı, hatırlıyor musun? Mum yastık diye de ifade, ifade ediyor öğrenciler. İşte mor, mavi, yeşil, sarı, turuncu, kırmızı. Peki mor frekansı en büyük olan değil miydi? F mor en büyük. Nokta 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 geliyorum. Ve frekansı en küçük olan kim? Kırmızı. O halde frekansı en büyük olan en çok kırılıyorsa ışığın frekansını azaltmak kırılmayı azaltacağı için sapmayı azaltmayacak mı? Mükemmelsin. Camın kırılma indisini arttırmak. Şimdi ben diyorum ki daha az kırılsın. Burada da diyoruz ki camın kırıcılık indisini arttıralım. E şimdi camın, camın kırıcılık indisini arttırırsam bu ışının izlediği yol evet değişir ama daha çok kırılacağı için normale daha çok yaklaşır. Sonra da burada tekrar normalden daha çok uzaklaşır. Hop açı iyice artar. O zaman olmaz. Işığın rengini değiştirmeden şiddetini arttırmak. E bu da zaten herhangi bir şekilde kırılmaya etki sağlamaz. Bir şey olmaz diyorsunuz ya, <laughs> aynı şekilde kalır. O zaman cevabımız ne olur? Yalnız bir olur. Yani cevap Adana olur sevgili arkadaşım. Peki ilk denemeyi çözdük. Yorumlarını her zaman bekliyoruz. Bir sonraki denemede görüşmek dileğiyle, kendine çok ama çok iyi bak. Hoşça kal arkadaşım.